أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة.
Allah'a dön her kim ol evvel ana, her işi asan eder. Allah ana. Allah adı olsa her işin önü hergize biter. Olmaya anın sonu.
Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklım yitirmiş divanemiyem.
Ömrün bitirmiş viranемiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Ya Muhammed, ben sana kıldım ata, ümmetini sana verdim ey Habib. Cennetimi onlara kıldım nasip. Aralık ayı içinde vefat edip isimleri vakfımızın vefat grubunda neşredilen Amasya Sulova'dan Ramazan Öztürk, Ankara'dan Halil Gençer, yine Ankara'dan Hatice Aktaş, Gülizar Demir, Bağlum'dan Burhan Üstün, Ankara Manavgat'tan Musa Örs, Antalya'dan Seher Turan, Aydın Nazilli'den Ahmet Özkan, Balıkesir'den Gülüşen Kamile Akcan, Susurluk'tan Cengiz Çaylak, Balıkesir Bandırma'dan Nefise Kurban, Balıkesir'den Seda Akın, Bitlis Norşin'den Murat Kayakçı, Bolu Seben'den Zelnaz Bozoğlu, Burdur Gölde Köyü'nden Hatice Akdemir, yine Burdur'dan Mustafa Ali Bayka, Bursa'dan Aydın Işık, Latif Hamdioğlu, Cafer Uyar, Ayşe Yeşilçimen, Çankırı Ilgaz'dan Melahat Odabaşı, Çorum'dan Sariye Yılmazer, Hanım Gök, Denizli Çameli'den Kemal Akşit, Denizli'den Necip Çevik, Mustafa Ölmezoğlu, Fatih Gökçal, Düzce'den Mehmet Ateş, Erzurum'dan Temel Cengiz, Gaziantep'ten Nursel Balcı, Gaziantep Oğuzeli'den Mehmet Ali Yılmaz, İstanbul Kanarya'dan Heybetullah Subaşı, Halkalı'dan Gülcihan Alptekin, Ümraniye'den Muzaffer Eren, Ortaköy'den Yasemin Uzel, Ümraniye'den Hasan Kılıç, Başakşehir'den Elmas Yıldırım, Beylikdüzü'nden Remzi Korkmaz, Eyüp Sultan'dan Sefer Keskin, Bağcılar'dan İlhan Kerem, Gazi Osman Paşa'dan Mustafa Kuruş, Güngören'den Nuriye Alioğlu, yine İstanbul'dan Barış Kabasakaloğlu'nun annesi Zeki Morgül, İstanbul'dan, Sultanbeyli'den Murat Karadeniz, İzmir'den Meryem Korkmaz ve Ali Kandıra, İzmit Gölcük'ten Necmettin Dülger, Kastamonu'dan Lütfi Hilkat Demirkapı, Kayseri'den Safiye Gensi, Kocaeli İzmit Merkez'den Fatma Sili, yine Kocaeli'den Ayfer Sülüm, Konya Beyşehir'den Mustafa Özer, Malatya'dan Zeki Yalnız, Mardin'den Fahriye Diren, Mardin Kızıltepe'den Fahri İlhan, Mardin Midyat'tan Lüle Delen, Mersin'den Fatma Gürsoy, yine Mersin Gülnar'dan Gülşen Demir, Mersin'den Veli Toslak, Ordu Fatsa'dan Kerim Özsay, Osmaniye Kadirli'den Hüseyin Uyumaz, Özbekistan Semerkant Mert Ali Feramuzoğlu, Sakarya Kocaeli'den Gülhan Şişman, Samsun Kıranköy'den Hatice Karacaoğlu, Samsun Vezirköprü'den Kadriye Atak, Tokat Reşadiye'den Nuriye Erdem, Tokat Zile'den Hami Tokuşçu, Tokat Erbaa'dan Bekir Göktaş ve Yozgat'tan Mustafa Oğuz'un annesinin ruhlarına da hediye eyledik. Ayrı ayrı ihsan ve ikram eyle ya Rabbi.
Amin.